Bu soru uzun zamandır aklımda olan sorulardan bir tanesiydi. Neden kadınlar sürekli erkeklerden daha fazla kitap okuyorlar ya da edebiyat ve sanat etkinliklerine daha çok ilgi gösteriyorlar? Bu videoda bu soruları cevaplandırmaya çalışacağız. Öncelikle şu an bu videoyu izliyorsanız ve kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Çünkü bu tür videoların devamı ayda bir, ayda iki de olsa devamı gelecektir. O yüzden bir aboneliğinizi rica edebilirim. Öncelikle bu başlıktaki soruyu bana düşündüren birkaç olay yaşadım hayatımda ve özellikle 2 yıl önce yaptığım kendi kitap kulübü gezimde, yani Masum Müzesi ve işte Oğuz Atay'ın evi hakkında bir gezi yapmıştık böyle kulüpteki İstanbul'daki arkadaşlarla. Ve oradaki etkinliğe benim haricimde sadece bir erkek katılmasına rağmen 40 adet kadın arkadaşımız katıldı. Yani burada inanılmaz bir dengesizlik hakim bu konuda ve ben de bu konunun biraz böyle içini biraz deşmeye çalıştığımda aslında farklı cevaplarla karşılaştım. Sizlerin de bu videoyu izlerken aslında bunun sebepleri, olası sebepleri üzerine biraz düşünmenizi istiyorum. Bence bunun tek bir sebebi olamaz. Zaten bu videoda size söyleyeceğim şeyler de bugüne kadar işte 6 yıldır burada videolar çekiyorum. Gerek bu kanalda gördüğüm gözlemlerin sonucu, gerekse de hayatta ya da katıldığım etkinliklerdeki öznel deneyimlerimin sonucu. Bu yüzden bence bu sorunun cevabı herkese göre değişebilecek bir cevap olacaktır. İlk gözlemlerimden bir tanesi kadınların edebiyat ve sanat temalı kitaplardan veya etkinliklerden daha çok hoşlandığı yönünde bir gözlem oldu. Çünkü gerek işte kitap kulübü etkinlikleri, sanat etkinlikleri, sanat galerilerindeki söyleşiler, bunun gibi şeylere çok büyük oranda kadınların katıldığını keşfettim. Bunun da bence kadınların kendi içsel dünyaları ve ruh durumları ile olan ilişkisiyle de alakalı olabileceğini düşünüyorum ben. Çünkü çok hani görünür bir sebep olarak kadınlar erkeklerden çok daha empatili ve dünyaya karşı daha duyarlı olan insanlar olduklarını düşünüyorum ben. Bu bence ilk hani sebeplerinden bir tanesi olabilir diye düşündüm. Peki bu söylediğim şeyin edebiyat ve sanatla bağlantısı ne? Çünkü edebiyat ve sanatta da aslında yazarların kendi duygusal ve içsel dünyaları aktive edildiği için ve bu empati duygusunu, merhameti, vicdanı biz bu kitaplarda daha çok bulabildiğimiz için belki de edebiyat ve sanat etkinlikleri veya kitaplarını daha çok kadınlar tercih ediyor olabilirler. Erkekler ise biraz daha yüzeysel ve net olarak yaşayan varlıklar olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de daha çok matematiksel ve bilimsel gerçeklikleri onlara söyleyen rasyonel kitapları okumayı tercih ediyorlar. İşte evrim olsun, bilim olsun, astronomi olsun, bunun gibi kitapları gerçekten okumaktan hoşlanan çok fazla erkek gördüm. İşte bu yüzden de ben kadınlarla erkeklerin kendi ruhsal ve içsel dünyalarının bu başlıkta sorduğum sorunun esas cevaplarından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ya tabii ki de kadınlar bilimi ya da erkekler edebiyat ve sanatı sevmiyor diye bir şey demiyorum burada. Ama istatistik diye bir bilim var sonuçta ve Ben de birazdan sizinle kanalımın veya kitap kulübümün istatistiklerini paylaşacağım. Yani bu istatistikler bence bize bir şeyler söylemeye çalışıyor. Tabii genellemeler yanlıştır ama çoğunlukla eğer bir tercihler bütünü varsa bence o tercihler bütünü bize bu kadın ve erkek türlerinin tercihleri konusunda da bir şeyler söyleyebiliyor diye düşünüyorum. Başlıktaki bu soruyu Instagram'daki takipçilerime sorduğumda şöyle bir cevap aldım arkadaşlar. Direkt okuyacağım. Erkeklerin çalışmak zorunda olması ve eve ekmek getirmek durumunda kalması gibi bazı cevaplar aldım. Yani ben bunun bu çağda artık tam anlamıyla doğru olduğunu düşünmüyorum. Evet, avcılık toplayıcılık zamanlarında dışarıda yaban domuzu ya da işte ne bileyim geyik falan avlayan bizler olabilirdik ama artık çağ çok değişti. Yani bu çağda böyle bir şeyden bahsedebileceğimizi düşünmüyorum ben. Evet, toplumsal cinsiyet rolleri kadını eve sıkıştırmak istiyor olabilir ya da kadının ev işleriyle birlikte kendi kimliğini bulmasına izin vermiyor olabilir. Ama artık kadınlar iş dünyasında pek çok fiziksel iş yaparken de bulabiliyoruz biz onları. Özellikle de İstanbul'da makinist oluyorlar, kent lokantalarında çalışıyorlar. Yani bunlar absürt şeyler değiller. Bu yüzden ben bu cevabın doğru bir cevap olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Sizlerle paylaşacağım ilk istatistik bu videoda YouTube kanalımın ve Instagram kanalımdaki kadın ve erkek izleyicilerin oranını paylaşmak istiyorum. Bence bu da bize bir şeyler söylüyor olabilir. Son 3 ayda YouTube kanalımı izleyenlerin oranı %60 oranında erkekler iken yine bunun son 3 aydaki Instagram hesabımı takip edenlerin oranına baktığımızda %63 oranında kadınlar olduğunu görüyoruz. Yani 63'e 37 bence epey bir fark var arada. Yani peki neden YouTube kanalımı daha çok erkekler takip ediyor? Neden Instagram hesabımı yine büyük oranda kadınlar takip ediyor diye bir ekstra bir soru çıkıyor burada ortaya. Şimdi buradan iki platformun doğasını karşılaştırmak isteseydim şöyle bir sonuca varırdım açıkçası. Yani YouTube biraz daha böyle uzun videoların hakim olduğu ya da salt bilgi akışının olduğu kanallar barındırıyor. Özellikle mesela benim kanalım hiçbir estetik vaatte bulunmuyor size. Tabii kitaplar da böyle yeterli bir estetik vaatte bulunuyor diyebilirsiniz. Bunu da anlarım kesinlikle. Ama ben öyle dış görünüşüyle ön plana çıkan yani öyle bir insan değilim. Daha çok bilgi aktarımıyla sizlere karşınıza çıkmaya çalışıyorum. Ama mesela bunun tam tersi, yani Instagram'a baktığımızda Instagram'ın çok büyük oranda görsel ve estetik bir yoğunluk içerdiğini görüyoruz. Yani bence YouTube kanalımı daha çok erkeklerin takip etmesiyle Instagram profilimi daha çok kadınların takip etmesi arasında yine erkeklerle kadınların doğaları veya ruhlarının arayışları konusunda bir fark olduğunu düşünüyorum. Ben çünkü kadınlar çok daha fazla estetik, görsellik gibi şeyleri daha fazla seven insanlar oluyorlar. İşte mesela makyaj yapmak, kozmetikle ilgilenmek ya da kombin yapmak, fit check yapmak, yani bunların hepsini kadın takipçilerim anlıyorlardır.
O yüzden bence Instagram'ın doğası gereği oradaki paylaşımların görsel yoğunluk içermesi veya benim oradaki paylaşımlarım, kitap paylaşımlarımın bir tık daha belki görsel olarak güzel gelmesinden dolayı bence Instagram tarafında biraz daha fazla kadın takipçi olmasının sebebi bu olabilir. Tabii olmaya da bilir arkadaşlar. Bakın bu videoda dediğim her şey dediğim gibi öznel gözlemler ve tamamen benim hani düşüncelerimden dolayı. Zaten bu videonun sonunda da sizlerin yorumlarını bekliyor olacağım bu konuda. Bu yüzden erkeklerin salt bilgi arayışlarıyla kadınlara hitap eden bu görsel ve estetik içerik arayışları arasında bir fark oluşuyor olabilir. Ya zaten ben de bugüne kadarki etkinliklere katılan arkadaşları da gözlemlemem neticesinde belki de erkeklerin daha fazla böyle kurgu dışı kitaplar okumasının neticesinde böyle edebiyat ve sanat etkinliklerinde bulunmamalarının da sebebini buna bağlayabilirim. Çünkü edebiyat ve sanat gibi alanlar biraz kurgu alanlar farkındaysanız. Çünkü yani sanat ve edebiyat hayatın bir taklididir ve sanatçılar bu şeyleri kendi hayatlarından ve ruhlarından, duygularından bir harmanla oluştururlar. Ama kurgu dışı kitaplar böyle salt bilgi içerir ve daha yoğunluklu kitaplardır. Burada bence dediğim gibi yine erkek ve kadınların arayışlarıyla alakalı bir fark görebileceğimizi düşünüyorum ben. Bu konuyu biraz daha kurcalamak istiyorum çünkü yüzlerce videomun bulunduğu YouTube kanalında ilk kez böyle bir video çekmek istedim. Çünkü bugüne kadar çok dikkatimi çeken bir konuydu bu ve bence evrimsel psikolojiyle de biraz alakası olduğunu düşünüyorum ben bu konunun arkadaşlar. Yani çünkü erkekler daha çok kur yapan ve seçilen konumdayken biliyorsunuz kadınlar tarih boyunca kur yapılan ve seçen konumda oldular. Bu da bence erkeklerin rekabet ve rakip anlayışlarının kadınlardan çok daha yoğun olmasına sebebiyet verdi. Çünkü zaten kadın daha çok seçeceği için, kadın hani seçme pozisyonunda olduğu için erkek seçilmeye çalışıyor ve işte doğada belgesellerde bile görürsünüz. Mesela tavus kuşları bile erkekler arasında savaşlar falan olur ya da diğer hayvanlarda sürekli erkekler arasında bir savaşlar olur. Bu yüzden ben bu noktada erkeklerin kendi rekabet süreçleri boyunca bilgisel veya bu hayat deneyimleri, bilgi yükleri bakımından diğerlerinden daha ön plana çıkmak istedikleri için böyle salt bilgi arayışına, daha rasyonelite arayışlarına girmek istiyorlar gibi düşünebiliriz belki. Yine belkilerden bir tanesi bu çünkü bunlar tamamen benim kendi yorumlarım. Kesinlikle yanlış da olabilir, doğru da olabilir. Mantıklı ya da mantıksız geliyorsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi buna kadınlar yönünden baktığımızda, yani kadınları evrimsel psikoloji olarak yorumlamaya çalıştığımızda, yani görsel ve estetik yoğunluklu bir seçim yaptıklarından bahsetmiştik ya. Şimdi kadınlar erkekleri seçen konumda çünkü onlara kur yapılıyor ve onlar da rakipler arasından bir şeyler seçecek, yani bir erkek seçecek. Ve buradan Daha görsel ve onların soylarını daha iyi devam ettirebileceklerine inandıkları bir erkek, bir eş seçiminde bulunuyor da olabilirler bu noktada. Çünkü sonuçta o kişiyi seçtiklerinde onunla soylarını daha verimli veya daha işte kalıcı bir şekilde devam ettirme dürtüsünde bulunuyor olabilirler diye düşünüyorum ben. Bu bütün bahsettiğim evrimsel psikoloji altyapısı da belki kadınlarla erkeklerin kitap seçimlerini belirleyen bir konu olabilir. Çünkü kadınlar net olarak edebi ve sanatsal kitapları daha çok seviyorlar ve bu noktada görsel ve estetik arayışlarından dolayı da evrimsel psikoloji altyapısından yararlanabileceğimizi düşündüm ben bu noktada. Ayrıca yine size farklı bir noktadan daha bahsetmek istiyorum. Sonrasında alıntılarla yaşıyorum. VIP Premium özel Gold bölüme geçeceğiz yavaştan. Bu videoyu çektiğim tarihte online bir kitap kulübüm olduğunu biliyorsunuz. Katıl butonunun okuma grubu ile yaşıyorum seviyesinden katılıp bizimle, benimle her ay farklı türlerden kitaplar okuyup kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu gruba 5 yıldır devam ediyorum ben. Yani aslında burada söylemeye çalıştığım şey 220 kadın ve 20 erkeğin olduğu bir gruptan bahsediyorum size. Bu inanılmaz bir fark değil mi arkadaşlar? Hani %90'dan bile fazla bir oran var burada. Evet, hani YouTube ve Instagram'ı tartıştık ama Telegram grubumda 220 kadın ve 20 erkek var. Bence bu inanılmaz büyük bir fark ve bence burada kadınların tüketim dinamikleriyle erkeklerin tüketim dinamikleri arasında bir fark oluştuğunu düşünüyorum ben. Ve burada kadınların edebiyat ve sanat etkinliklerine daha kolay bir şekilde para ödediğini ya da tüketim dinamiklerinde bulunduğunu, erkeklerin ise biraz daha bu konuda kendi bilgilerine güvendiklerini, daha temkinli ve biraz daha olumsuz, sorgulayıcı yaklaştıklarını görüyorum diyebilirim. Yine başka bir sebebi de şu olabilir. Kadınlar sonuçta daha empatili varlıklar oldukları için erkeklerden başkalarının düşüncelerini duyabileceği, önemseyebileceği ortak ve kolektif bir ortamda daha rahat bulunuyor olabilirler. Çünkü sonuçta başkalarını dinlemek bence kadınların o empatili varlıklarına çok daha yakışan ve daha çok uyan bir durum oluyor. Yine aynı şekilde kadınların tüketim dinamiklerinin çok daha yoğun olmasından dolayı mesela sadece kadınlar için tasarlanan mağazalar olduklarını da biliyorsunuz. Bu da yine bence o görsel ve estetik arayışlarla alakalı bir konu olduğunu düşünüyorum ben. Bu da yine grubumun da bu kadar yoğun bir şekilde kadınlar tarafından talep edilmesi de erkekler ve kadınların tüketim dinamiklerinden dolayı oluştuğunu düşünüyorum ben. Şimdi kısacık bir alıntılarla yaşıyorum. VIP Premium özel Gold bölümüyle birlikte yavaştan videoyu tamamlayacağız. Bu bölümleri de biliyorsunuz videoyu sonlara kadar izleyen arkadaşlar için söylüyorum.
Bir de şeyden bahsetmek istiyorum ben. Virginia Woolf'un Kendine Ait Bir Oda diye bir kitabı var ve bu kanalda da önceden çok bahsettim. Orada Shakespeare ve Shakespeare'in hayali kız kardeşi Judith arasında bir karşılaştırma yapılıyor. Ve bu özel bölümde de birazcık bu karşılaştırmadan bahsetmek istiyorum size. Bu kitabın o bölümünde şöyle bir kısım geçiyor. Kadınlar erkeklerden çok daha az imkanlara sahip olabildiler ve erkeklerden çok daha ayrıcalıksız konumlara sahip oldukları için de gerek toplumsal cinsiyet rolleri gerekse de sosyal statülerimiz aslında tarih boyunca bu şekilde şekillendi. Bundan dolayı da kadınlar ve erkeklerin toplumda yerleşebilecekleri konumlarla erkeklerin yerleşebilecekleri konumlar arasında tarih boyunca böyle yavaş yavaş o gerilim ve uçurum daha fazlalaştı diyebilirim size. Son olarak demek istediğim şey bu bölümde en özel şeylerden bir tanesi olacak. Bunu da sona sakladım. Yani kadınların erkeklerden daha fazla kitap okuyor gibi olmasının sebebi belki de kadınların bu ataerkil sisteme veya eski tarihlerine karşı, eski tarih biraz anlatım bozukluğu oldu ama beni anlıyorsunuz. Tarihlerine karşı, toplumsal cinsiyet rollerine karşı bir başkaldırıda bulunuyor olmalarından dolayı da olabilir diye düşünüyorum ben. Çünkü kitap okumak da zaten başlı başına bir başkaldırı iken kendi özgürlüklerini yaratmak, kendi kimliklerini, kimlik inşalarını yaratmak isteyen kadınlar belki de onlardan önce gelen kadınların çektiklerini ve tarihlerini bildikleri için böyle bir kolektif bir isyanda bulunuyor olabilirler diyebiliriz belki de. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelirken aslında bugüne kadar çekmek istediğim videolardan bir tanesiydi bu. Bu başlıktaki sorunun sizler için değişen cevaplarını da yorumlar kısmına mutlaka bekliyorum. Bu videoyu çekerken elbette biraz zorlandım çünkü biraz hassas bir konu. Yani bir kelimenizle ya da bir cümlenizle cinsiyetçilik yapabilirsiniz ya da yanlış bir kelime kullanabilirsiniz. Ama beni zaten uzun zamandır tanıyan arkadaşlar benim niyetimin iyi olduğunu bildiği için yani bu konuyu da böyle iyi niyetli bir şekilde değerlendirmeye çalıştığımı anlayacaklardır diye düşünüyorum. Burada kadın ve erkeğin aslında dünyalarının ne kadar farklı olduklarından biraz bahsettik bu videoda. Sizlerin de yorumlarını mutlaka bekliyorum. Alıntılarla Yaşıyorum videolarıyla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.